Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kargo açacağız. Çaycı aldım. Burada da gözüküyor zaten. Grundig markasına ait bir çaycı aldım. Çok dikkatimi çekiyordu. Çok da beğeniyordum. İnşallah güzeldir. Birlikte açalım ve bakalım. Ee, Grundig markasının iyi bir marka olduğunu düşünüyorum. Umarım beni yanıltmaz. Kargomu açıp geliyorum hemen. Evet, paketini çıkardım geldim. Gerçekten çok güzel kargolamışlar. Ben beğendim. Trendyol üzerinden almıştım. Hemen kutusunu da sizlerle birlikte açalım. Evet, kargosundan çıkardım. Paketlerini de açtım geldim. Güzel bir şekilde paketlenmiş. Ben beğendim. Hemen sizlere detaylı göstermek istiyorum. Çünkü yani her yerde detaylı gözükmüyor ve bunu satın alırken bence detaylı gözükmesi çok çok önemli diye düşünüyorum. Şu şekilde süzgeci çıkıyor. Bu kısmı da cam. Şöyle göstereyim. Ben cam olduğu için özellikle tercih ettim. Ee, iç kısmı şu şekilde. Ee, bu kısmında süzgeç yok. Bu benim için bir eksi değil. Herhangi bir problem aksetmiyor. Süzgeç olduğunda da bir anlam ifade etmiyor zaten çok. Bu şekilde bir nokta sekiz litre alt hacmi var. Üst hacminde Üst hacminde sıfır nokta sekiz litreymiş. Gayet kullanışlı. Bence yeterli de aynı zamanda. Bu kapak hem üstte hem alta kullanılıyor. İkisi ayrı ayrı değil yani. Kettle olarak da kullanılabiliyor. Bu şekilde ikili ısıtma sistemi mevcut. Şöyle göstereyim. Altta da şöyle kettle kısmı mevcut. Birlikte ne kadar hızda e, su ısıtıyor bakalım. Çayını da demleyip hemen çay da demleyelim. Yani ilerleyen zamanlarda bunların hepsini tek videoda sizler için toplayacağım ben. E, çay da demleyelim. Çayın tadı nasıl olacak? Bunları da birlikte inceleyelim sizlerle. Şu anlık gayet başarılı bir ürün. E, ilerleyen zamanlarda hepsini tek tek çekiyor olacağım. Takipte kalın. Evet, şimdi şöyle göstereyim. Temizledim, yıkadım içinde. Çay demleme kısmını sonra yapacağız. Ama altı nasıl kaynatıyor? Kaç dakikada kaynatıyor bakacağız. bir litre gördüğünüz gibi su. Hemen açıyorum. İki kademeli kaynama sistemi varmış. Çaycı olduğu için yüzde doksan bu şekilde. Ben şu an kaynama noktasına getirdim ve kronometremi açtım. Bakalım nasıl olacak. Evet, tam tamına dört dakikada kaynama noktasına getirdi. Ve bu şekilde de sıcaklığını korumaya devam ediyor. Yani kettle olarak kullanırken de aslında e, bu kısmı tekrar kapatmanız gerekiyor. Ya da çalıştırdığımızda sadece burası açık ısıtabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi.
Ürün gerçekten çok güzel. Bir de sizlerle birlikte e, bu ürünün çay demleme özelliğini, çayın tadını nasıl yapacağını çok merak ediyorum. Yorumlarda işte çok güzel çayını demlediğini, çay demleme kapasitesinin gayet güzel olduğunu falan anlatmışlar. O yüzden bunu merak ediyorum. Ek bilgi olarak şunu göstermek istiyorum sizlere. Şu an tabii ki su sıcak olduğu için buharlaşıyor. Şu rezidans kısmını kireçlendiği noktada lütfen limon tuzuyla temizleyin. Şöyle rezidans kısmında çok hafif, tabii ki bizim suyumuz kireçli, o yüzden öyle şekiller olmuş olabilir. Şöyle gözüküyor zaten kamerada da. Bunlar normal, suyun kireçli olduğundan dolayı herhangi bir sıkıntısı yok yani. Ürün gerçekten çok başarılı bir ürün. Bu arada da yıkarken fark ettim. Şunu da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle Made in Germany yazıyor. Görüyorsanız şöyle yapayım. Ters oldu şu an. Şöyle yaparsam daha net oluyor. Almanya'da üretilmiş olabilir, bilmiyorum. Ya da ürünler Almanya'dan gelmiş olabilir. Ee, Duri, Grundig markası, <laughs> çok affedersiniz. Grundig markası bu arada Ar- Arçelik'in alt yapısıymış. Arç, Arçelik üretiyormuş yani ürünün bütün maddelerini. O yüzden ben çok beğendim. Güncel fiyatı hakkında bir fikrim yok. Ben aldığımda indirimden aldım bu arada. İndirimleri takip etmeye çalışın. Trendyol'da gerçekten güzel indirimler oluyor. Evet, bir günde çayını demleyip tekrardan çekeceğim sizlere. Her karesini hakkıyla sizlere videosunu çekmek istiyorum. Yani bildiğim kadarıyla kanalımı çeyiz düzenler falan takip ediyor. Çok güzel bir aile olduk burada sizlerle birlikte. Ben çok memnunum. O yüzden sizlere artı eksi bütün yönlerinden bahsederek ürünü anlatmaya devam edeceğim. Tek korktuğum, evet, cam görüntüsüne bayılıyorum. Ben de zaten o yüzden aldım. Metalleri de var bunların. Ama gerçekten ben seviyorum cam görüntüsünü. Tek korktuğum nokta bu. Kırılmaz inşallah. Kullanan tanıdıklarım var. Ee, kırılmıyormuş. Yani dikkatli kullanmak gerekiyor tabii ki. Yine hor kullanmamak gerekiyor ama e, bir sıkıntı yaşamamışlar bu zamana kadar, o şekilde söyleyeyim. Evet, bir de çay demleyelim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi çay demleme özelliğine geçiyoruz. Bakalım çayı nasıl yapacak. Kaynasın, birlikte demleyelim. Şunu da söylemek istiyorum ek olarak. Hiçbir ses çıkarmıyor. Görüyorsunuz. Kaynama noktasına geldiğinde de size bunu tekrardan çekeceğim. Bakalım nasıl olacak.
Evet, görüyorsunuz kaynıyor ve sesini de duyuyorsunuzdur umarım. Gerçekten çok az bir sesi var. Hemen çayımızı demleyelim. En çok merak ettiğim konulardan biri çayının çok güzel olduğunu söylüyorlar. Umarım öyledir. Hemen demleyelim. Şu şekilde sizlere bütün detayını göstermek istiyorum. Şöyle çayı koydum. Tekrar altına su koyduğum için kaynatıyorum. Demlesin bakalım birlikte. Çay demlendi. İçtim bile. Hatta bir kez daha içeceğim şimdi. Ben çok sevdim. Çayın tadı çok güzel. Gerçekten yorumlarda gördüğüm gibi çok beğendim. Şimdi kapatıyorum kettle'ımı çünkü bir daha içmeyeceğim. Dediğim gibi <clears throat> ben gerçekten çayını çok beğendim. Çaycı olarak da gayet güzel. Genel olarak kettle olarak kullanmayı tercih ediyorum. Şu şekilde kapak bir tane çıkıyor paketin içerisinden. Bunu buradan çıkartıp buraya takıyorum ve genel olarak bu şekilde kullanıyorum. Çaycı olarak da kullandığımda bu kısmı kullanıyorum. Aynı zamanda burada bitki çayı da demlemek gerçekten çok pratik ve güzel oluyor. Onu da denedim. Yani ürünün açıkçası performansından ben çok memnun kaldım. Fiyat performans ürünü e, Trendyol üzerinden sipariş etmiştim ben. Grundig'in aslında resmi sitesi vardı Trendyol'da ama kalkmış. Ne oldu bilmiyorum. Ben herhangi bir satıcıdan aldım. E, indirimi beklerseniz çok güzel indirimler yakaladığınız dönemler olabiliyor Trendyol üzerinden. E, ben bekledim indirimli dönemini. Yani piyasa iki bin lirayla iki bin beş yüz lira arasında gelip giderken ben bu e, ürünü bin liraya sipariş ettim. bin liraya aldım. Çok memnunum. Gerçekten çok güzel. Tereddüt ettiğim bir dönemde aldım. Aslında yedi yüz elli liraya da indirimdeyken yakalamıştım. Pişmanım o sıra almadığım için. Sıkıntı değil, sorun değil. Ben çok beğendim. Gerçekten fiyat performans ürünü diyebilirim. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bu kanalda beğendiğim beğenmediğim her ürünü sizlere beğendiğim yönünü veya beğenmediğim yönünü anlatıyorum objektif bir şekilde. Beni takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.